Hadi Nadir abicim.
Şey
Ustalığını konuştur.
Yok Ercan bakalım, ben şimdi kapını sana anlattım.
Herkese merhabalar. Bugün Ercan abinin bahçesine geldik. Ercan abinin küçük bir fidanı var ve burada bir fidanda bir şekilde budaması yapacağız. Bu budamayı nasıl yapacağız diye ufak bir bilgilendirme videosu çekmek istiyorum. İlk önce ağaca baktığımız zaman aslında ağaç böyle çalı çırpılaşmış, her yerden sürgünler var. Önce küçük ağaçları, küçük fidanları piçleri kesiyorum böyle. Kestim. Önce bunları kesiyoruz. Biz bu ağaçlarda özellikle fidanken de tek gövde yapısını isteriz. Tek gövde yapısı olduğu zaman ağaç daha hızlı büyüyor, daha güzel gelişiyor. Fidanlarınızı bu şekilde fidanlarınız varsa şimdiden tek gövde bırakmaya başlayın. Şimdi <coughs> yavaş yavaş kesiyoruz. Şimdi kestik burada. Şimdi bunu da alacağım. Sadece size göstermek için bırakıyorum bunu. Şimdi buraya geldiğimiz zaman iki tane ana gövdemiz oldu. Bu ana gövdelerden bir tanesini keseceğiz. Bu yana gidiyor, bu da direktmen yukarı gidiyor. Direktmen bunu dipten kesiyorum. Çünkü gerek yok. Bunu kestim. Hemen ağaç açıldı. Şimdi buraya geldiğimiz zaman da Ercan abi biraz daha yaklaşsana sana zahmet. Şimdi burada da iki gövde oluşmaya başladı. Birisi yana gidiyor, birisi yukarı gidiyor. Yana gideni komple buradan alıyorum. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Ve aldım. Şu anda bir fidanın budamasını böyle yapılması lazım. Hemen tek gövdeye kalktı. Yavaş yavaş bu fidan gelişecek. Bunu yaptığınız takdirde hemen fidan iyi bir şekilde büyümeye başlıyor. Geldim, burada arada birbirine giren sürgünler var. Onları kestim.
Makası arabada unuttum. Arabada olduğundan dolayı da bununla yapmaya çalışıyoruz. Şimdi baktığımız zaman hemen bitki açılmaya başladı ve fidan ortaya çıktı.
Şimdi makasla buradan tepe vurumu yaparsak dağılma şeyini yaptırabilir miyiz buradan?
Fidanı böyle bırak. Şimdi eğer fidanınız çok büyükse ve gövdesinin kalınlaşmasını istiyorsanız buradan makasla tepe vurumu yapın. Tepe vurumu yaptığınız zaman direktmen bitki sürgün atamayacağı için yan dal oluşumu sağlayacak ve gövde kalınlaşmasını burada teşvik edeceğiz. Hatta işte böyle küçükleri de budayacağım ki daha hızlı büyüsün. Şu anda bir fidanın olması gereken budaması böyle. İlk önce yanındaki küçük pişleri aldım. Pişleri almaya başladığım anda burası açıldı. Bunu da dipten alıyorum. Hemen açılmaya başladı. Ondan sonra burada iki tane gövde vardı. Gövdelerden en sağlıklısını ve en yukarı çıkanını aldım. Yanına o diğerini kestim. Hemen ağaç açılmaya başladı. Bir de üstten de makasla vurdum. Makas olmadığı için şu anda arabada direkt ben testereyle vuruyorum. Şimdi bu yukarıyı neden kesiyoruz derseniz hem yan açılmasını bir de gövdenin daha iyi kalınlaşmasını sağlar. Yukarı gitmeyeceği için sürgünü nasıl yapacak? Bitki burada gövdeyi büyüterek meydana getirecek ve daha iyi bir şekilde budamasını sağlayacak. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.